Yükselen takım yıldızı Koç olanlar dolunayla beraber inandıklarınızın süresinin dolduğunu fark edeceksiniz. Artık eski inandığınız şeylere inanmayabilir, güvenmeyebilirsiniz. Hukuksal işleriniz, yurt dışı bağlantılı konularınız, akademik üniversite hayatınızla ilgili bazı gündem konularınızın sonuna geliyorsunuz ve sonuçlarını almaya başlayacaksınız. Kardeşleriniz, yakın çevreniz, komşularınız ya da kardeş gibi gördüğünüz kişilerle ilgili yeni gündem konuları oluşabilir. Zamanınızı bunlarla ilgili harcamak durumunda kalabilirsiniz. Ticari anlamda bazı kararsızlıklar yaşayabileceğiniz gibi kardeşlerinizle ilgili bazı para konuları gündeminize düşebilir. Yükselen boğalar, boğalar bankalar, borçlar, maddi gelirler, toplu paralar, miraslarla ilgili gündem konunuz olacak. Bu konularda tamamlanmalar yaşayacaksınız. Beklediğiniz bir paranın elinize geçişi olabilir veya bir emlaktan kazandığınız paralar gündeminize düşebilir. Maddi gelirlerinizde yeni açılımlar yaşıyorsunuz. Yeni maddi kazançlara açık bir dönemdesiniz. Bu dönemi değerlendirmelisiniz. Bir taraftan sağlığınızla ilgili özellikle kalça ve bacaklarınızla ilgili sağlık problemleri yaşayabilirsiniz. Bu konu hakkında da dikkatli olmalısınız. Sevgili yükselen ikizler, dolunayla beraber evliliğiniz ve ortaklığınızda gerginlikler yaşayabilirsiniz. Evliliğinizi, anlaşmalarınızı biraz umursamaz hale gelebilirsiniz. Bu konularla ilgili sakin davranmalı, mantıklı adımlar atmalısınız. Kendi karakterinizle ilgili de dönüşümler içerisindesiniz. Kendinizi, dış görünüşünüzü nasıl değiştirebilirim diye fikirler üretmeye başlayabilirsiniz. Yükselen yengeçler, dolunayla beraber gündelik rutinleriniz hareketleniyor. Daha hızlı bir gündelik hayat sizleri bekliyor. İş arkadaşlarınızla, çalışma şartlarınızla ilgili bazı gerginlikler yaşayabilir. Biraz bu konularda bırakıp kaçma isteğiyle savaşıyor olabilirsiniz. Sizden gizlenenlerin de farkına varacağınız bu dolunayla beraber ruh halinizde bazı gelgitler yaşayabilirsiniz. Yükselen aslanlar, dolunay sizin aşk hayatınızı hareketlendirecek. Gergin, sıkıntılı bir aşk ilişkiniz varsa sonuna geldiğinizin farkına varabilirsiniz. Hobileriniz, sizi eğlendiren konularla ilgili yeniliklere adım atmak için eskileri bırakmanın zamanının geldiğini fark edeceksiniz. Sosyal çevreniz, arkadaşlarınız, akrabalarınızla ilgili bol bol konuşmaların olduğu da bir döneme giriyorsunuz. Gelecek planlarınıza bir alternatifini getirebilirsiniz.
Yükselen Başaklar, dolunay sizin ev, aile, yuva, yaşadığınız yerle ilgili bazı şeylerin süresinin dolduğunu fark ettirecek. Bu size bir taşınma da verebilir, aileden, evden uzaklaşma hissi de yaratabilir. Bazı gergin olaylar da gündeminize düşebilir. Kariyerinizle ilgili, sosyal statünüzle ilgili bazı alternatif konuları gündeminize getirebilir. Yükselen teraziler, dolunayla beraber iletişimde bazı sıkıntılar yaşayabilirsiniz. İfade etmek istediklerinizi tam anlamıyla ifade edemeyeceğiniz gibi kardeşlerinizle, yakın arkadaşlarınızla ilgili iletişim sıkıntıları sık sık sizi etkiliyor olabilir. Yapmış olduğunuz kısa mesafeli yolculuk planlarıyla ilgili bazı aksaklıklar çıkabilir. Trafikte daha gergin, daha kendinizi öfkeli hissedebilirsiniz. Bir araç ticareti yapabileceğiniz gibi aracınızla ilgili aksaklıklar yaşayabilirsiniz. Bunları yaşarken de altta hep bir kararsızlık hissi yaşayacaksınız. Çünkü kararlarınızda kararsızlığın artacağı bir döneme giriyorsunuz. Yükselen akrepler, maddi gelirlerinizde ve güven duyduğunuz konularla ilgili bir tamamlanma yaşayacaksınız. Yurt dışı bağlantılı gelirleriniz varsa ya da bir akademisyenseniz, akademik üst bilgiden bir maddi geliriniz varsa bu konularla ilgili gerginlikler sizi bekliyor olabilir. Bu tamamlamanın ardından maddi gelirlerinizde bir açılım yaşayabileceğiniz gibi bu kazandığınız paraların direkt yeri bulunabilir. Alternatif bir borç, beklemediğiniz bir borca yatırmak durumunda kalabilirsiniz. Güvendiğiniz alanlarla ilgili, güvendiğiniz kişilerle ilgili de güven kayıpları sizi bekliyor olabilir. Bunlara da hazırlıklı olmalısınız. Yükselen yaylar, gezmeyi, keşfetmeyi, hareketi, eğlenmeyi seven siz yaylar, bu dolunayla beraber bu planlarınızda bazı gerginlikler, aksaklıklar yaşayabilirsiniz. Kendi dış görünüşünüzle ilgili beğenmediğiniz yerlerin farkına varabilir. Bunları değiştirmek için bazı kararlar vermek durumunda kalabilirsiniz. Siz kendinizle uğraşırken eşiniz de bir taraftan sizinle ilgili sürekli fikirlerini, düşüncelerini söyleyip sizi manipüle etmeye çalışabilir. Bu konuda da dikkatli olmalısınız. Yükselen oğlaklar dolunaydan daha fazla etkilenecekler arasında yer alıyorsunuz. Dolunayla beraber kararlarınızda, inandıklarınızda değişiklikler yaşayabileceğiniz gibi bunları kimseyle paylaşmak istemeyebilir, kendi içinize kapanma etkileri gösterebilirsiniz. Gizlenen, saklanan durumların farkına varabilirsiniz veya sizin sakladığınız ve gizlediğiniz durumların süresinin dolduğunu, ortaya çıktığını fark edebilirsiniz. Gündelik hayatınız, çalışma şartlarınız ve sağlığınızla ilgili de hareketli günler sizleri bekliyor.
Sevgili kovalar, dolunayla beraber arkadaş çevreniz, gelecek planlarınız, projeleriniz, toplum içindeki durumunuzla ilgili gündem konularınız artıyor olacak. Sosyal çevrenizdeki bu hareketlilik sizi biraz gerebilir. Gelecek planlarınız içerisinde yurt dışı bağlantılı konularınız varsa bunlarla ilgili tamamlanmalar yaşayabilir. Küçük aksaklıklar sonucunda ne yapmanız gerektiğine karar verebilirsiniz. Bu dolunayda biraz hayaller ve hayatlar arasında gidip geliyor olacaksınız. Yükselen balıklar, dolunayla beraber artık sizi daha hareketli bir toplumsal statü bekliyor. Kariyer hayatınız hareketleniyor, bazı şeylerin süresinin dolduğunu, değişimlere açık olduğunuzu fark ediyorsunuz. Yurt dışı bağlantılı bir kariyer hedefiniz varsa hedefinize ilerleyen yolda devam etmeniz sizin hayrınıza olacaktır. Bir taraftan ev ve kariyer arasında kalabilirsiniz. Kariyeriniz için uğraşırken evdeki konuları boşlayabilirsiniz. Bu konularla ilgili de tartışmalar yaşayabilirsiniz. Dikkat etmelisiniz. Dengeleri bu alanda kurmakta zorlanabilirsiniz.